Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Centered Difference Solver'ı gerçeklemeye çalışacağız. O yüzden geliyorum buraya. Şöyle bir yorum satırı daha ekliyorum. Şöyle Difference Solver Function diye ayırıyorum bunu. Bunları yazmamdaki en temel amaç ne? Aslında kodu bir daha okuduğumda gerçekten anlayabileyim diye arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Zaten bunu daha sonra <clears throat> bir class yapısına çevireceğiz. Hatta bunu bir kütüphane olarak da aslında hani aynı şu NumPy gibi yazacağız arkadaşlar. Ama sıra sıra gidelim ki her yer anlamlı ve anlayışlı aslında olsun yani burada. Şimdi bakın, ben buraya geliyorum bir. Benim ne yapmam lazım? Bir def yazmam gerekiyor. Bir Centered Difference Solver diyorum ben buraya. Şimdi ben bunun içine neler verdim? T initial değerini vermiştim. Parametre olarak onu alıyorum. T final değerini vermiştim. Parametre olarak onu alıyorum. Dt'yi verdim. F x pre'yi vermiştim. F x now değerini vermiştim. F x fut'ü verdim. X 0'yu verdim. X dot 0'yu buraya verdim arkadaşlar. İki noktamı koyduktan sonra bu function'ı da aslında yazabilecek hale geliyorum. Şöyle geri alalım da. Şimdi bakın, biz buraya ne vermedik? Evet, length of loop'u vermedik biz burada bir de. Şunu da verelim. Hatta onu burada vermeyelim. Burada yaratalım. Fonksiyonun içerisine. Length of loop diyorum. Eşittir. Şu ifadeyi nasıl olsa kullanmadığım için şöyle alıyorum. Buraya kopyalıyorum. Bir daha fonksiyonu değiştirmeyelim diye. Şimdi bakın, burada ben bir tane ara değişken yaratıyorum. True diyorum. Np'nin bir fonksiyonu vardı arkadaşlar. Arange diye. Bu fonksiyonun içerisine t initial, t final, dt ve d type'ını da ben burada verdiğimde eşittir diyorum. Float diyorum burada. Bunun içine ben neyi koyacağım? Benim aslında sistemde simüle ettiğim konum değerlerini, yani x'i. Şimdi ben x dot dot'ı süreceğim ya burada. Bu x dot dot'ı sürerken benim ne yapmam lazım? Bu değerlerin hepsini bir tane dizinin içine almam gerekiyor. O yüzden şuraya true eşittir np arange yazdığımda ben ne yapıyorum? O diziye bir alan yaratıyorum. Aynı MATLAB'de xtc centered yazıyordum ya. Eşittir zeros bilmem ne bilmem ne diyordum. İşte onun aynısını aslında burada Python'ın içinde ben bu şekilde gerçekleyebiliyorum. <clears throat> Şimdi bakın, buraya geliyorum bir. Initial condition assignment diyeyim buraya. Şimdi bunu dedikten sonra true'nun ilk elemanına ne atamam gerekiyor benim? X0 atamam gerekiyor.
True'nun ikinci elemanına ne atamam gerekiyor bakın burada. Ne demiştim ben? X dot 0 ve x0 aslında continuous'tan gelen değerler. X0'ın zaten aslında zamana bağlı bir ifade olmadığı için true 0'ın içine ben direkt yerleştirebiliyorum. Ayrık formda da aynı kalıyor. Ama x dot 0 bir continuous ifade olduğu için aslında teorisinde de anlattığım üzere size true 0'ın yani x0 artı x dot 0 çarpı dt'lik bir değişken değerini buraya koymam gerekiyor. Ben bunu nerede anlatmıştım aslında? Bakın burada anlatmıştım. Şu x1'in değerini hesaplama ifadesi. Şimdi bakın bunu da koyduktan sonra bir tane for döngüsü tanımlıyorum burada. For i in range diyorum buraya. Birden başlayıp, neden birden başlıyorum? Burada indisler sıfırdan başlıyor. Birden başlama sebebim tamamen şu. Ben centered yapacağım için t eksi birinci ana ve t artı birinci ana ulaşacağım için dizinin başlangıç değerini birden başlatıp bitiş değerini 1 eksiltiyorum. İki noktamı yine koyuyorum. True i artı birinci elemana ben şimdi ne atayacağım burada? Bakın şuradan xt artı 1'e 1 bölü c xta xt eksi 1 b'yi atayacağım. O yüzden bakın benim fonksiyonum neye dönecek aslında burada? True i'ye, yani şu anki değeri fx now'la çarpacağım. Artı diyorum. True i eksi 1'i çarpı fx pire ile çarpacağım. Aynı şekilde bakın. Bunu paranteze alıp böyle fx füte böleceğim. <clears throat> Ve en sonunda ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Benim return true'yu geri döndürmem gerekiyor bu sistemde. Ki bu true değerini ne yapsın? Gitsin şu centered'a atasın. Şimdi şu ana kadar doğru yapıp yapmadığımı denemek için, yani kodda bir hata olup olmadığını denemek için şuraya yorum satırını alıyorum. Şöyle. Yorum satırını aldım. Herhangi bir problem yok burada. Ne yapacağım ben şimdi burada? Python'da aslında bu kodu çalıştırayım. Şuraya geliyorum. PowerShell'in içerisinde Python dediğimde ver2 mck sec order sys.py diyorum. Çalıştırıyorum, hata var mı yok mu diye. Bakın şu an hatasız bir şekilde bunu çalıştırdı. Ben istersem bu derleyicinin ismini yazıp bu şekilde de çalıştırabilirim. İstersem CTRL F5'e basıp da bu sistemi çalıştırabilirim. Tabi bu debug modla aslında bizim için açıyor arkadaşlar. Şimdi <clears throat> buraya geliyorum. Yukarıya. Benim eklemediğim ne kaldı burada? Plot function kaldı. Gidelim şimdi şu fonksiyonu da bir yazalım burada. Şöyle geliyorum. Yorum satırımı koyuyorum yine.
Şöyle şunu alıyorum, kopyalıyorum. Şimdi plot işlemi için arkadaşlar ben burada ne kullanacağım aslında? Gideceğim, bir import diyeceğim. Import dedikten sonra matplotlib'in pyplot'unun, pylab değil, pyplot'unun plt diye bir elemanını aslında burada tanımlayacağım. Import matplotlib'i de buraya ekleyeyim. Bunun bazı fonksiyonlarını kullanmak zorunda kalabilirim. Gideceğim, ne yapacağım? PLT'nin içerisinde aslında ben burada değişkenlerin değerlerini atamaya çalışacağım arkadaşlar. <clears throat> O yüzden bakın, benim fonksiyonum ne burada? Def diyorum burada. Plot func diyorum. Bunun içinde bir kere true bir centered olacak benim için. Bir zaman parametresi olacak. Figür oluşturacağım için bir title alacağım buraya. Bir y label'ım olacak. Function'dan geldiği için f yazacağım buraya. Bakın, y label f olsun bu. Aynı şekilde x label f değerimi de buraya koyacağım. Ve iki noktayı koyacağım. Yani buraya yazdığım değer benim yataydaki zaman eksenimi gösteren <clears throat> yerdeki yazıyı söyleyecek bana. Y label dikey eksendeki, yani aslında benim konum değerimi gösteren ekseni gösterecek. Title'ın aslında function'ımın, yani burada çıkardığım figürün aslında başlığı olacak arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorum. Benim yapmam gereken şey ne aslında? Bir tane figür oluşturmak. Bu figürü nasıl oluşturuyordum ben? Plt figür diyorum buraya. <clears throat> Şöyle figür diyorum. Bu figürü böyle oluşturabilirim. Bunu oluşturduktan sonra bakın, for heading data diyorum buraya. PLT'nin plot function'ını çağıracağım burada neyle? T yatay eksende, dikey eksende true centered olacak arkadaşlar. Ve bunun hangi renkte göstereyim? Kırmızı ile göstereyim. <clears throat> PLT'nin X label'ını neye atayacağım burada? Parametre olarak aldığım X label F atayacağım. PLT'nin Y label'ını burada neye atayacağım? Y label F'i atayacağım. Plotumun gridini açayım arkadaşlar. True diyorum burada. Ve plotumun title'ını ne yapayım burada? Title F'e eşitleyeyim. En sonunda ne yapmam gerekiyor? Plt show fonksiyonunu burada çağırmam gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir şunu da title F'e çevirelim.
Şimdi bu fonksiyonu biz deneyebiliriz. Neden deneyebiliriz? Bütün değerlerin hepsini zaten atadık. Bir hata var mı yok mu diye aslında. O yüzden geliyorum ben buraya. Bakın yine Python'ı aşağıda şöyle kodla çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra bakıyorum. Gerçekten benim sistemim ne yapıyor burada arkadaşlar? <clears throat> 10 değerinden başlayıp aşağıya doğru gidiyor. Yani ben sana sistemi simüle etmiş oluyorum burada. Şimdi buraya gelelim bir. <clears throat> Şu 10'un yanında bir de şurada 5 olsun hız değeri. <clears throat> Gerçekten grafiğin yukarı çıktığını da görelim. CTRL F5 ile bu fonksiyonu çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın ne yaptı? Yukarıya doğru çıkıp aşağıya doğru indi. Yani aslında 10 saniyesine kadar bu sistem içindeki bütün enerjiyi bizim için aslında tüketmiş oldu. <clears throat> Şimdi bunu bir daha çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bu da çalışıyor. Şimdi bakın ben burada ne yaptım aslında? Bu plot figürün içerisinde aslında biz hep belli değerleri set edebiliyoruz. Ekranın boyutunu aslında getirebiliyoruz. Ya da istediğimiz screen boyutuna göre aslında burada bu plotun içerisinde gerçekten neyi ayarlayabiliyoruz biz? <clears throat> Figürün boyutlarını. Şimdi bakın. Figürüm şu anda standart bir boyutta başlıyor. Burada. Ben bunu nasıl değiştirebilirim? Aslında şöyle değiştirebilirim. Bizim şöyle bir import ctypes denen bir kütüphanemiz var. Kütüphanenin içinden ben gideceğim, ne yapacağım biliyor musunuz? Bu ekranın resolution değerlerini alacağım. Şöyle bir obtain screen resolution diye bir sekme açıyorum buraya. Bunu açtıktan sonra user32 diye bir değişken tanımlıyorum. Ctypes'ın bir tane elemanı var arkadaşlar. WinDLL diye ve user32 diye bir elemanı var bunun. Bu değeri aldığınızda aslında siz ne yapıyor biliyor musunuz? Bu size ekranın, yani buradaki ekran çözünürlüğüne dair ya da diyorum bu user 32'ye ait bütün özelliklerin hepsini aslında veriyor. Eğer ki siz gerçekten screen as width diyorum bakın burada. Bunu eğer öğrenmek istiyorsanız user 32 nokta get system metrics diye bir benim function'ım var. Bu function'ın içine 0 parametresini geçerseniz bu ekranın width değerini, aynı şekilde bakın. Eğer height'ını almak isterseniz burada <clears throat> bunu 1 yapıyoruz. Ve buraya geliyoruz. Height yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu ben göstermek adına size print diyorum. Bakın burada. Print'in içinde ne yapayım? Şöyle bir screen size yazayım. Artı diyorum. Str'ye cast edilmiş ne yazayım? Screen width yazacağım. Şöyle bir artı olsun yine. Bir boşluk bırakayım. Artı <clears throat> str'nin screen height'ını yazdırayım. Bu fonksiyonun içinde. Şimdi bakın ben bu fonksiyonu çalıştırayım mı? Şöyle.
Şöyle yazayım. Tabii Python debug konsola geçtiği için PowerShell'e geçmem gerekiyor. Python yazıyorum buraya yine. <clears throat> Böyle ki MCK sec order'ı çalıştırdığımda bakın screen size'ı bana ne verdi burada? 1920'ye 1080 verdi arkadaşlar. Benim ekran çözünürlüğüm aslında burada bu. Şimdi ben bunu nasıl kullanabilirim? Figürün içinde bakın arkadaşlar, burada bir tane fig size var. <clears throat> Fig size diyorum ben buraya. Eşittir diyorsunuz siz buraya. Siz spesifik olarak ekranın çözünürlüğünü buraya verebiliyorsunuz. Örneğin mesela sallıyorum 5'e 5 olsun diyorsunuz bu. Şimdi bunu nasıl gösterebilirim? Bakın çalıştırıyorum bunu. 5'e 5 dediğimde bakın bana bu şekilde bir şekil yarattı. Mesela ben bunun gerçekten atıyorum değerini 10 yaparsam bakın genişliğini benim için büyütüyor. Ekrana uyduracak şekilde. Mesela 16'ya 9 yaparsam aslında arkadaşlar bu monitörlerdeki ekran ayarları oluyor. Yani aslında şu 1920'ye 1080 ya. Bu değerlerin 100'e bölünmüş halinin değerlerini yazıyorsunuz siz buraya. 16'ya 9'da bakın screen ne yapıyor benim için? Figürü aslında bu şekilde set edebiliyor. Peki ben bu screen width'ı ve height'ı burada nasıl kullanabilirim? Ben gidiyorum bu değerlerin yerine aslında bunları yazacağım, değil mi? Şuraya geliyorum. Width'in yerine int'e cast edilmiş. Şöyle width yaratıyorum. Aynı şekilde int'e cast edilmiş. Ne yaratıyorum burada? Screen height yaratıyorum. Ancak dikkat edin, bunlar 1920'ye 1080 ya. Bizim buraya girdiğimiz değerler bunların neyi? 100'e bölünmüş hali arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bunu da 100'e bölüyorum. Sonra tekrardan çalıştırıyorum. <clears throat> Çalıştırdığımda arkadaşlar ne yaptı? Benim fonksiyonumu bakın set position'ı buradan başlatıp aslında tam ekranı kaplayacak şekilde bana gösterdi. <clears throat> Eğer yarı yarıya bir oran yapmak istiyorsanız buraya geliyorum ben. 200 diyorum. <clears throat> Şöyle. Ve bunu da yarı yarı oranda aslında oranlı bir şekilde ekranıma göre gösterebiliyorum arkadaşlar. Şimdi bakın burada sistemimiz tamamını aslında modelledik. <clears throat> Burada biz ne yapabiliyoruz? DT'mizi değiştirdiğimizde ya da diğer işlemleri yaptığımızda bu sistem şu anda çalışacak arkadaşlar. Ve sonucu da aslında doğru bir şekilde çıkaracak bizim için aslında. Centered olarak modellediğimiz için gerçekten doğru bir şekilde bu ifadelerin hepsini biz alabileceğiz. Bir sonraki derste ben ne yapacağım? Buraya bir tane F girişi tanımlayacağım aslında arkadaşlar. Ondan sonra öncelikle bir PowerPoint'te göstereceğim size. Şimdi bizim şu ana kadar verdiğimiz sistem free response'da aslında hareket ediyor. Yani dışarıdan herhangi bir giriş bu sisteme yoktu. Ama mesela biz bu sisteme bir kuvvet uyguladığımızda ikinci derece bir sistemi nasıl modelliyoruz? Ona bir bakacağız ve o modellediğimiz sistemi gerçekten nasıl gerçekleştirebiliyoruz? Hem MATLAB'de hem Python'da size onu göstermeye çalışacağım arkadaşlar.